Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle bombastik bir video çekiyoruz. Videomuzda aşamalı daha gizemli bir olmaya çalışacağız. Şuraya gelmeye çalışacağız, gizemli bire. Evet. Bir dakika. Tamam. Aşamalı. Aşamalı neden öneremiyorum? Bekle. Davet edeceğim. Evet. Ben davet ediyorum ya. Sessiz alalım. Biz davet edelim. Evet, ilk aşamalı maçımıza başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bana bugün bedava efsane Star Drop verdi. İçinden hiçbir şey çıkmadı yine. Bunu yasakladık. Ben burada Frank seçiyorum bari. Yeni sezonumuz başladı bugün. Bayağı yeni sezon gibi. Kaç sezon yasaklamışlar maalesef. Şöyle şey seçelim. Maç neden başlamıyor? Heh, başlıyor. Evet, karşı iyi gibi duruyor.
Let's go!
Evet, Doug var burada bir tane. Hemen ultimizi basalım. Allah'ına kavuşsun. Şöyle bu tarafa pas verelim. Beni dondursan da bir şey olmuyor Frank. El Primo uçtu. Çok iyi hamle yaptı. Uf, golü gördünüz mü? Yalnız golüm efsane değil miydi? Efsane bir goldü bence o. Şunu şöyle yaptık. Yapmasaydık çok kötü olacaktı. Aksesuar var mı sizde? Yok. Oha. Atamadı. Çok iyi.
Emojimizi atalım. Sevdiğimiz Shelly emojisi. Emoji. Şöyle hiperimizi bastık. Hiper şarj. Ölmeyelim. Öldük. Tamam. Yalnız bayağı iyi maç olmadı mı? Arkadaşlar şu Şövalye Belle, Şövalye Lily çok güzel kostümler. Ama maalesef gizemli. Yani niye gizemli yapıyorsunuz ya? Ben onları almak istiyordum. Tik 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 yasaklayalım. Sinir karakter. Şimdi ben burada ne seçsem? Fang tabii ki. Seri tekme mi? Haksız. Yıldız gücü seri tekme yap. Tamam böyle. Şurada seri tekme olmuyor. Abi seri tekme olmadı herhalde. Aksesuar. Yenilmiş olabiliriz. Bibi iyi gibi. Ama biz de iyiyiz. Arkadaşlar sizi kendi kulübüme beklerim. Sadece ben varım şu anlık. Yani benim 3 tane hesabım, 5 tane hesabım var. 3'ü şu an size söylediğim kulüpte. Diğer ikisi başka bir kulüpte. Ama yine de sizi beklerim. Şu emojiler çok iyi değil mi ya? Funk. Ya Allah bismillah. İşe yaramadı. İmanın gücüyle belki yenerim dedim ama işe yaramadı. Hoppala bibi bibi. Arkadaşlar bu arada bugün maç var, Galatasaray maçı. Galatasaray ve Gaziantep FK. FK mıydı neydi? Sezon açılış maçı var. Dün müydü tam hatırlamıyorum ama Vodafone Freezone'un Brawl Stars turnuvası vardı. Katıldınız mı? Söyleyin. Yazın yorumlarda katıldıysanız. Ben maalesef katılamadım. Aksesuar işe yaramadı. Öldüm. Ya Spike nasıl unuttuk ya? Neyse yenildik. Maalesef.
Evet, orta saha. Burada net Rico'yu yasaklarım ben. Hemen Rico'yu yasaklayalım. Yusuf 42 Name diye bir Türk var karşıda. Bir tane daha var Türk hatta. YTBS YTBBS Emre EMR diye biri. Şimdi burada ne gider bilmiyorum. Mortis seçiyorum. Canım istedi. Bizimkinin kar kostümü yakıyor. Hayır ya. Karşıda buz ve dog olduğunu unutmuşum. Ben niye Mortis seçtim ki? Carl yani o kadar iyi oynadığını düşünmüyorum ben senin. Hayır ya, ulti basamadım. Yenildik. Bu maçı döndürürsek benim oyundaki adım da bir Prime değil. Sus dedik. Abi Doug çok sinirsin. Sinir Doug. Bu kadar sinirli karakter olmaz. Carl da bizi kötü kötü diyoruz ama arada bir kurtarıyor yani. Hayır. Top gidiyor zannettim bir an. Atar mıyım? Uf. Kritik. Kritik. Çok kritik. Şimdi dalsam dalıyorum lan. Veya dalmıyorum. Aha, unuttular topu. Hayır ya, hayır ya, hayır, olamaz, olamaz. Dynamike. Bütün maçı bozdun ya.
Dynamike, bu kadar sinir olamazsın Dynamike. Dinamit, bu kadar sinir olamazsın. Yenildik. Abi ya. Dynamike var ya. Çok. Ah o Dynamike. Burada Jesse, net Jesse abi. İnşallah karşıdakiler Jesse'yi yasaklamaz. Jesse, Jesse, Jesse. Ben açıkçası burada Colt'u yasaklayacağım. Ya! Şimdi var ya. Ne seçeceğiz? Edgar seçelim o zaman. Ya Dynamike seçelim. Luligi. Luligi sen ne seç? Ya SK. Evet, Edgar'ın tepesine atladım. <laughs> Beyinsiz gibi, mal gibi. Abi Dynamike oynarken yani maçı yenmek için oynamayacaksın abi. Eğlencesine. Şöyle zıplamalı mıplamalı. Bu arada neden Surge seçti ben de anlayamadım bu arada. Şu eleman. Bu eleman da niye kit seçmiş ki? Yenildik. Ya oha, biz yeniyormuşuz. <laughs> Benim haberim yoktu. Tiper basmış anlaşılan. Edgar varmış ya. Yenilmeyelim lütfen. Yenilmeyelim. Uf, kaçı gördünüz mü? Gerçi kaçamamışım herhalde.
Edgar'ı aldım. Kit varmış. Abi bir kez de suikast yapmayın ya. Bir Edgar'dan bir Kit'ten suikasta uğradım. Hiperim doluyor. Hiperim dolarsa çok iyi olur. Yeniliyoruz çünkü. Ya Rico ya yapacağım. Evet. Şimdi var ya. Abi Jet seçsem garanti aldık maçı yani. Biz anlaşılan gizemli olamayacağız arkadaşlar ya. Ya bu video yani tek başıma kasacağım ya. Hiç çekemeyeceğim takım arkadaşı. Lily seçeceğim. İnşallah yasaklamazlar. Hayır, hayatımda bir kez Lily seçecek. Ay bir kez Jess seçecektim. Onda da içinden yani geçtiniz. Soygunda Jess abi. Ya takım arkadaşım ya da karşı takım yasaklıyor. Karşı takım yasaklamamış. Niye sen yasaklıyorsun yani? Akıl var, mantık var yani. Of of, anlamıyorum vallahi bazı insanları. Bu maçı alır mıyız onu da bilmiyorum. Ben niye gölge alemi şeyini burada bastım ki? Kafa kaldı mı ki? Of. Neredesin ya?
Abi ya kafa bırakın ya. Yenildik. Ben bot gibi oynadım, ben de kabul ediyorum. Gerçekten bot gibi oynuyorum çünkü şu an. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni sevindirmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Görüşürüz.